Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber Sünger Bob oynuyorum. Evet. Bir şeyler Day 1, Day 2. Günler. Evet. Direkt play'a basalım. Oo, hazine sandığı. Kullanalım mı? Bunu da kullanalım. Tamam, kullandık ikisini de. Tamam, ne yapacağımı biliyorum kardeş. Tamam. <laughs> O hemen pişti. Ne istiyorsun, çabuk söyle. Ne istiyorsunuz? Şey. Durun be. Durun. Aa. Dur. Al şunu. Al şunu. Al al. Düz şey bile isteyen var. Sonra iki tane, üç tane çilek. Tamam. Ya dursanıza be. Hadi be kardeş, gidin. Abla kahveni al git. Hı. Tamam. Bitti. Aynen bitti. Ok. Yok. <laughs> Çarpı. Gameplay. Ya yok. Oh no, mini mini. Geç mi yaptım? Aa, tüh be, replay. Ulan bir şey de başaramıyoruz. Of. Bunu da kullanayım. Çünkü anında bitme var ya. He he. Çok konuşuyor bu sünger. Evet. Aa, süre. Tamam. Dur be.
Bu süreli. Anında bitmesi gerekiyordu bunun. Ha, kahve istiyor bak. Ha, müşteri kaçırdım. Ya hep senin yüzünden. Kimse yok ama olsun. Ha, aynen. Alın be, al yürü git. Allah Allah. Uğraştırıyor beni ha. Git ya. Bu muydu bu? Tamam be. Ay, kahve makinesine dokunuyor. Üf, yanlış yaptım bir tane. Hayır. İki tane kahve. Boş krep. Ya kardeşim yürü git ha. Bu daha kötü oldu. Yok artık. Oh no. Çık çık. Sünger Bob sen niye bu kadar zorsun? Allah. Bakalım. Alalım şu kurabiyeleri. Şurada ne diyor? Close. Buldun. Shop. İyi, tamam. Aha yurda. Yurda. Aynen. Continue. Bastım ne oldu? Okay. Geri. Geri geri geri. Ay ne oluyor? Sana dokunuyormuş olmuyor mu? Sünger Bob. Postam var mı? Yok. Ne olmuş yani? Tüh, ikisinden de yok. Nasıl çalışayım ben? He. Çok konuş. Bekle be abla. Niye o kadar hızlı geliyorsun? Al. Heh, çilekli kahve kahve. Sonra bu. Al kahveni. İki tane şey. Bir tane krep. Kahve isteyen yok. Bekleyin de. Çekin gidin anca. Oy. Ne müşteri ama.
Bakın ben burada sizin için uğraşıyorum. Azıcık da beklemeyi öğrenin değil mi? Aa, yanıyor krepler. Ulan şey isteyen de yok. Aa, krepim yanıyor. O ne istedi? Ağlıyor niye? Vermedik mi istediğini? Allah. Ya bitmiyor olmuyor bu. <laughs> Sünger Bob seni döveceğim ha. Ne kadar büyük bir hamburger bu. İyi rekor et bir şeyler. Ay bakayım buna. Ha, makine aldım. Makineyi güçlendirdim bence ama. Bari bunu da alayım. Sonra bunu da alayım. Alayım, sonuçta para bol. Bunu da alayım. Tamam, bir şey var mı? Yok. Tekrar deneyelim. Ne oldu şimdi? Kahve istiyorsunuz. Ay. Bekle de kardeş. Ya. Ay dur. Hı. Şunu alsan. Ne yapıyor ya? Bekle kardeş bekle. Ya bekle de ablacığım. Hayır gitme gitme kardeş. Dur dur dur. Ya kaçtı. Aa, abla da gidecek. Abla dursana ya. Of. Gene müşteri kaçırdık. Sinir şeyler. Yok artık yedi mi? Ya durun ya. Para yok mu bende para? Her şeyi güçlendireceğim. Ya dur. Ha, rekor mu bir şeyler. O kadar şeyim yok. Şimdi dur. Bu.
Buy. Yok. Hiç para yatırmayın. Üf. Başarısızlık videosu oldu bu ama. Aa, hiç elmasım yok. Interior bir şeyler. Aa, menü board. Bunlar nedir? Aa, 500 elmas da istemiyor bak. Bunu beğendim. 14 dakikalığına bir de. Öyle anladım ben. Bak bak bak. Bunlar ne? Masayı geç. Sandalyeyi geç. Çit. Çit alayım. Bu nasıl? Bu nasıl? Bu da güzel ama buna yetiyor para. Bu ne? Yok. Bu daha iyi. Şöyle bakayım. O çimenlik zemin iyidir. Bu koltuklar çok çirkin. En iyisi. Tam masa alıyorum en fazla. Aha, başarının kilidi açıldı diyor. Al. Evet, bir başarı açmış olmalıyım. Başarımlara. Oley, bir elmasım oldu. Şimdi hemen harcamalıyım onu. <laughs> Ağlamak istiyorum, ağlamak. Hadi son kez oynayayım bari. Ulan müşteriler var ya. Ayıp ha. Abla neye gülüyorsun Allah aşkına? Hep boş da istiyor. Evet, iyi gidiyorum. Evet evet. Ay. Durun, bir yere gitmeyin sakın. Bekleyin ya. Beklesene. Ay. Bekle abla, ablacığım bekle. Ablacığım bir saniye bekler misin? Ablacığım gitmeyin. Tamam. Al. Geçtim herhalde. 10'da 10 oldu. Oley, sonunda geçtik. Sonunda. O öpücük veriyor bana. Ben sana vermem. Ben de erkek.
Ay. Rezalet bir oyun. Yok hiç play değil. Play yapmam. Elmassız bir şey varsa onu alayım ben. Param yetiyorsa bir de. Yok yetmiyor hiçbir şey. Tamam ya. Evet, artık. Heh. O bir elmas da. Elması severim. Az önce ben neye dokunmuştum? Harita. Harita ne işe yarıyor ya? Neyin haritası acaba? O şehrin haritası. Oo. Şunu geç. Hız ne yapıyor? Yürüyor tabii, ne yapsın? Aa şura kilitli. Pankekçi. Arkadaş. Bak evlerden falan çıkıyorlar. Döneyim ben kendi yuvama. Ho ho ho. Selam millet. Ben Sünger Bob. Kılığında Deli Dolu Talha. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı ve böyle biraz daha yanmamı istiyorsanız dediklerimi <laughs> yapın. Başa döndü ama olsun. Sizi seviyorum. Hoşça.